Evet, dorsalde bulunan oluğun adı sulcus longitudinalis dorsalis. Arka tarafta bulunan da sulcus longitudinalis palmaris ya da volaris eski ismiyle. Burada üstte ve altta iki tane kanal var. Kanallarına da ne diyoruz? Şu şekilde. Bu kanallara ne isim veriyorduk? Canalis, birleşen kemik metakarpi olduğu için metacarpalis. Proximalis üst, distalis alt. Bu şekilde ruminantlarda da arkadaşlar asli metakarpuslar 3, 4, bir de tali metakarpusumuz var. Şurada 4'e eklemleşen lateralde tali olarak, yani rudimenter olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi gelelim 3. bölümümüz parmak. Parmaklar şu ruminantta gördüğünüz gibi distalinde iki tane makara olduğu için trochlea ossis metacarpalis diyoruz. İki tane parmak oluyor. Ve arasında şurada gördüğünüz gibi incisura intertrochlearis bulunuyor. Bu eküde de şurada gördüğünüz gibi tek makara ve tek parmak uzanıyor. Her bir parmakta daha önceden söylediğimiz gibi şurada gördüğümüz gibi 3 tane falanks kemiğinden oluşuyor. Genellikle biz bunları anlatırken şurada yine 3 boyutlu yazıdan çıkardığımız parmakta olduğu gibi eküdeye göre anlatıyoruz. Bir tane üst tarafta birinci falanks, phalanx proximalis veya phalanx 1, ortada phalanx media, alt tarafta da yere basışını, tırnağın şeklini veren phalanx distalis var. Zaten bu tırnak kemiği, şu gördüğünüz bukalık kemiği diyoruz. Şu da taç kemiği, ortada taça benzediği için. Bukalık kemiğinin denmesinin sebebi eskiden atlar otlatılırken buradan bir halkayla, buka denilen halkayla bağlanıyormuş ve başka yerlere gitmemesi için bir zincirle olduğu yerde otlaması sağlanıyormuş. O yüzden bukalık ismini veriyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi burada birinci falanks, phalanx proximalis diyoruz. Uzun bir kemik olduğu için aynı bunu metacarpus gibi düşünebiliriz. Bir bazisi, bir korpusu, bir kaputu var. Burada önemli anatomik oluşumlar. Kaudaline baktığımızda arkada bir üçgen şeklinde alanımız var. Buna trigonium ismini veriyoruz. Phalangis proximalis. Trigonium phalangis proximalis. Eklem yüzlerine girmiyorum yine. Alt tarafa geçtiğimizde phalanx media. Phalanx media'da da arkadaşlar Ön yani dorsal tarafta şurada bir çıkıntımız var. Buraya yine ekstensör kasımız yapıştığı için buraya processus extensorius diyoruz. Arka palmar tarafına baktığımızda yine bir çıkıntı var. Burada da fleksör tendo yapışıyor arkadaşlar. Buraya da tuberositas flexoria ismini veriyoruz. Dikkat ederseniz bu genelde hemen hemen üst proksimal falanksın yarısı kadardır. Taç şeklindedir. O yüzden taç kemiği diyoruz. Buna bukavlık kemiği diyoruz. Alttaki kemiğimiz de tırnak kemiği. Çünkü bunun şekli tırnağa, o hayvanın tırnağına, özellikle tırnağa ya da toynağıyla basan hayvanlarda uyduğu için o ismi almış. Aslında önemli olan da ayak hastalıkları ya da tırnak dediğimiz, özellikle klinikte ayak hastalıkları diyoruz. Bu kemiğin ve bu kemiğin üzerine yapışan tırnak önemlidir. O yüzden buradaki anatomik terminolojiyi bilirsek tırnaktakini de bilmiş oluruz. Phalanx distalis'te equidelerde şöyle baktığımız zaman 3 tane yüzümüz var. İki kenarla birbirinden ayrılmış. Birincisi kendinden önce gelen phalanx media ile eklemleşen yüz. Facies articularis. Diğeri hayvan ayak yere bastığında karşıdan görülen yüz. Facies parietalis. Bir tanesi de ayağı kaldırdığımızda alt yere basan taban. Facies solaris diyoruz. Bu yüzleri birbirinden ayıran, yani parietalle şurada artiküler yüzü şu taç şeklinde ayırdığı için Margo coronalis ismini alıyor. Sonra parietalle şuradaki zolar yüzü ayıran kenara da Margo solaris diyoruz. Şimdi burada bir takım önemli anatomik oluşumlar var. Şurada gördüğümüz gibi parietal yüzde bakın oluklar var. Damar olukları diyelim. Bunlara ne isim veririz? Sulcus parietalis, hani dış, lateral, medial. Bu olukların üst tarafında şurada çıkıntılarımız var. Onlara ne deriz? Processus arka tarafa gittiği için palmaris. Eğer bu arka ayağın phalanx distalis olsaydı bunlara da processus plantaris ismini verecektik. O terminolojiyi unutmuyoruz. Başka önemli oluşum facies articularis'te arkadaşlar dedik sadece eklem yüzü var. Sonra şu önemli facies solaris. Burada şu şekilde bir aslında hilal şeklinde olan ama yarım ay şeklinde de isimlendirilen bir alan var. Buraya ne diyoruz? Linea semilunaris ismini veriyoruz. Linea semilunaris. Bu linea semilunaris'in ön tarafında kalan kısım tırnağın altında kaldığı için, tırnakta deri oluşumu olduğundan dolayı buraya planum cutaneum ismini veriyoruz. Planum cutaneum. Arka kısmına da fleksör tendo yapıştığı için facies flexoria ismini veriyoruz arkadaşlar.
Evet, burada facies flexoria'da şurada gördüğünüz gibi bakın deliklerimiz var arkadaşlar. Bu deliklere ne isim veriyoruz? Şuradan şu delikler foramen solare lateral medial. Bu delik bir kanalla birleşir. Buna da ne isim veririz? Canalis solaris ismini veriyoruz. Canalis, bu iki delik birleştiği zaman işte. Tabi bunlar damar deliği. Damarlar giriyor biliyorsunuz. Tırnaklar aslında damarlaşma yönünden çok zengin organlarımızdan biridir arkadaşlar. Sonra bu kenarlar dedik ayırır. Kenarları söyledik. Şu Margo coronalis'in şurada ön tarafta en çıkıntılı bölümü şurası. Processus extensorius. Yine ekstensor kasımız yapıştığı için. Bir de ön tarafta Margo solaris'te şurada crena dediğimiz bir çentik, crena marginis dediğimiz bir çentiğimizle şurada karşılaşıyoruz arkadaşlar. Equidelerde burada pek gösteremiyoruz da şurada processuslara eklemleşen kitabınızda da var. Cartilago ungularis dediğimiz bir kıkırdak var. O da hayvan yere bastığında rahat bir şekilde, sağlıklı bir şekilde yere basmasını ve o basıncın dağılmasını sağlayan bir kıkırdak anatomik oluşum arkadaşlar. Bu şekilde Ossa digitorum manus ya da pedis ikisi de birlikte arkadaşlar bitirmiş olduk. Burada dikkat edeceğimiz nokta şu ruminantlarda farklı anatomik terminoloji olarak proximal, medialde fazla bir şey yok. Ama şu distal falanksta evet, bir tane şey vardı. Distal falanksta şu karşılıklı öbür tarafta olsaydı sanki şu equidenin falanks distalisi ikiye ayrılmış. Bu yüzden parietal yüzde kendi arasında dış tarafa bakan abaksiyel, facies abaxialis, birbirine bakan tırnakların yüzü facies axialis olmak üzere iki yüze ayrılmış arkadaşlar. Bir o fark var. Diğerleri genellikle equide ile aynı olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bir de susam kemikleri var. Şu tek tırnaklı hayvanımız olduğu için bir tırnak, bir tırnak ya da bir parmak desek daha olur. Bir parmakta 3 tane susam kemiği var. 2 tanesi yukarıdadır. Bu yukarıda olan susam kemiklerine ossa sesamoidea proximalis diyoruz.
Bir tanesi de aşağıdadır. Yani phalanx media ile phalanx distalis arasında bulunur. Bu susam kemikleri özellikle sert doku olan falankslarla yumuşak doku olan tendoların arasına girerek rahat hareket etmesini tendoların sağlar arkadaşlar, kaymasını sağlar. Dediğimiz gibi bir parmakta 3 tanedir. Proksimalde 2, distalde bir tane. Bir de karnivorlara has susam kemiklerimiz var. Onların da proksimal os sesamoidea dorsal dediğimiz susam kemikleri vardır. Karnivorlara hastır. Diğer türlerde bulunmaz. Bu şekilde de susam kemiklerimizi de bitirmiş olduk. Kısaca ön ayak kemiklerimiz bu şekilde arkadaşlar. Tamam.